Ali ammi. Evet, sen anlat.
Şey, on iki mi de daha aşağı mıydı?
He.
Köyün etrafı bütün küllük Muhammed.
He.
Herkes odununu yakmış. At, e, atacak yok. O zaman vasıta da yok.
He.
Aşele yığmışlar yani. Diyelim ki e, kaç traktör, dört beş traktör her adamın şeyi var, külü var. Oraya gübre yapmış.
He.
Oradan bir tane karşımıza şey çıktı yani gene e, bizim köylü kepçeci diyeyim sana.
E, tabii ya kepçeci he, bize de var. Evet, kepçeyi süren kepçeci denir.
He, az bir şey konuştuk. Kaç tane traktör sahip çıktı yani.
He.
Külden gübreyi doldurdu doldurdu. O bizim bahçeyi tanıyanlar attılar yani.
He.
Her e, traktöre ben yirmi avro şey yirmi e, Türk parası vereyim yani.
He, doldurması.
Dedim biliyorlar tarlayı yani dökmüşler.
He.
İyi de dökmüşler yani böyle kömme kömme.
He.
Aradan birkaç gün geçti. Köyümüzde yeni yeten gençler vardı yani böyle. Mehmet gibi. Genç. Onları gittik sağa sola dağıttık Muhammed.
He.
Dağıttık yavrucağızım. O sene önümüzde sene yedi ton
Maşallah fıstık geldi.
fıstık oldu.
Maşallah. Allahu Teala herkese versin Ali abi.
otuz ameliye beraber topladık yani.
He.
otuz ameliye.
Maşallah.
İki traktör, üç traktör teknesi dolu gidiyor.
Maşallah maşallah. Ama sizin fıstıklar ami lafını kestim kusura bakma seksen senelik mi neyse sizin fıstıklar değil mi şu anda yani?
Ne, ne, yetmişten aşağı değil de.
Ha yetmiş sene falan ha. Ha.
Çünkü ben onları
Çocukken ektiniz ha?
çocuk ektim. Çocuk, çocukken.
Maşallah. kırk dört dönümdür Ali ammi galiba değil mi? kırk dört dönümdür galiba yanlış değilsem.
Orası yani biri otuz iki şöyle Muhammed e,
E, la harfı söylemiştin la harfı ben T harfı ya T harfı.
T, T. Ha, burasını gene ben ektim. Burasını da bizim daimgilin yani e, şeyi bana sattı yani.
He.
Aşırı T yani. İkisi de aynı T yani.
Yani ikisi birden kaç dönümdür Ali ammi?
İkisi birden e, otuz iki dönüm aldığım on bir dönümde beniydi.
kırk üç yaptı Ali abi.
İki dönümde beni babam alınan geldi yani.
He.
Orada elimden aldılar şu an için de.
kırk beş dönüme çıkardım maşallah.
He.
He.
Şimdi kırk beş dönümün desteklemesini işte başka bir adam alıyor.
Ya o şimdi bunlar yetişsin de bu Ali amimdir. Eski biraz. He. O da hatır ammi senin fotoğrafın. İşte Ali amminin gençliği bu. He. Maşallah vallahi iyiydi zamanında. Kabe resmi de var Ali amminin. Mehmet bir bak sana da çekeyim, hatıra kalır. He. İşte böyle çiçekleri çekeyim. En son.
Şu saatten başla öyle git. E,